Aslında Mavi Marmara'yı birçok tarafıyla inceleyebiliriz. İlk ve en önemli tarafı Orta Doğu'da bulunan Siyonist güçlerin, işgal güçlerinin uluslararası alanda yalnızlaşmasını sağladı. Ve ilk defa Siyonist işgal çeteleri uluslararası mahkemelerde yargılandı ve Türkiye mahkemelerinde yargılandı. Bu dünyanın hukuk tarihi açısından gerçekten önemli bir adımdı. İkincisi, Mavi Marmara ile beraber aslında Türkiye arınmaya başladı. FETÖ denilen terör örgütü Mavi Marmara olayından sonra devletler arasında ilk kırıklığı yaşadı. Daha sonra savunma sanayisindeki gelişmeler hepsi Mavi Marmara'dan sonra anlaşılan yerli ve milli sanayinin, yani İsrail'den ve Siyonizm'den bağımsız sanayinin ve savunmanın ne kadar önemli olduğunu gösterdi millete. Mavi Marmara, Gazze'nin, Filistin'in ve Kudüs'ün o yalnız çığlığını, o sessiz çığlığını dünyaya duyurdu. Aradan neredeyse on üç yıl geçti. Bu on üç yılda çok fazla şey yaşandı. Türkiye hukuk tarihi açısından büyük bir sınav verdi. Ve bu hukuk tarihinde Mavi Marmara davaları tabiri caizse bir kara leke olarak Türkiye'nin hukuk tarihine yansıdı. Ama inanıyoruz ki ileride bu davalar tekrardan devam edecek ve dünyanın yargılanamaz dediği İsrail, dünyanın dört bir yanında yargılanacak ve gerekli cezalar verilecektir. İsrail bir apartheid rejimidir. Apartheid nedir? İşte Güney Afrika'da başlayan, beyazın siyaha üstün olduğunu savunan psikolojik bir hastalıktır. Ve İsrail şu an aynısını yapmaktadır. Güney Afrika'daki beyazların siyahlara yaptığı aynı zulmü şu an İsrail Filistinlere yapmaktadır. Keşmir'de Hinduların Müslümanlara yaptığı zulmün aynısını şu an İsrail Filistinlere yapmaktadır. Bosna'da Sırpların Bosnalılara yaptığı o zulmü şu an İsrail Filistinlere yapmaktadır. Ya da dünyanın birçok bölgesinde gördüğümüz zulmü İsrail şu an Filistinlere ve fazlasıyla yapmaktadır. İsrail ideolojik olarak asla ve asla barışı kabul etmez bir yapıdadır. Bu apartheid rejiminin tabiri caizse temelini oluşturur. Onun için İsrail artık bir Siyonist'ten öte bir apartheid rejimine, yani bir kafatasçı rejime dönüşmüştür. Kendinden olmayan hiçbir yapıya, hiçbir insana, hiçbir canlıya yaşam hakkı tanımayan bir psikolojidedir. Ve bu psikoloji otomatik olarak terörü tetikler. Onun için diyoruz ki İsrail bir apartheid rejimi ve bir terör devletidir. Bu yapılarla işbirliği yapılmaz. Şu an geldiğimiz noktada Kudüs belki tarihinin en kötü döneminden geçiyor. İşgal güçleri Kudüs'ün her caddesini, her sokağını, her mahallesini işgal etmiş durumda. İlk kıblemiz Gözümüzün nuru Mescid-i Aksa'mız şu an Siyonistler tarafından ablukaya alınmış durumda. Oranın altı oyularak yapılan çalışmalarda neredeyse mescidin her köşesine zarar verilmiş durumda. Kıble mescidinden tutun, Mescid-i Aksa'nın diğer surlarına kadar hepsinde derin çatlaklar, baskınların izleri ve bakımsızlıktan dolayı yaşanan sıkıntıları görüyoruz. Biz burada şunu sormamız gerekiyor. Mescid-i Aksa bizim neyimiz olur? Kudüs bizim neyimiz olur? İlk kıblemiz bizim için ne önem arz etmektedir? Mescid-i Aksa, Kudüs, ilk kıblemiz bizim için kırmızı çizgidir. Bizim en değerlimizdir. İmanımızın, itikadımızın en önemli şartlarından biridir. Şu an baktığımızda buradaki ilk kıblemiz büyük bir işgal altında. Çok üzülerek söylüyorum, İslam dünyası maalesef siyasi ve ticari kaygılar güderek Kudüs'ü yalnızlaştırdılar. Ama şuna inanıyoruz. Bir gençlik geliyor. Bu gençlik hiçbir siyasi, hiçbir ticari, hiçbir iktisadi ya da farklı bir kaygısı olmadan Kudüs için tekrardan yola çıkacak, Mescid-i Aksa için tekrardan canını vermeye göze alacak ve bedel ödemeye hazır olacaktır. Devletlerin siyaseti olur. Bugün iyidir, yarın kötü olabilir. Onların ticari kaygıları olur. Bugün çok iyi dostlardır, yarın düşman olabilirler. Fakat devletlerin görüşü halkların görüşü değildir. Siz şu an Türkiye'de sokağa indiğinizde İstanbul'da, Diyarbakır'da, Konya'da, Kayseri'de bir kişi bulabilir misiniz İsrail'in iyi olduğunu ve işgalci olmadığını söyleyen? Bulamazsınız. Çünkü İsrail bir işgalcidir, bir teröristtir. Aynı şekilde her ne kadar Arap ülkelerinde satılmış liderler olsa da onların halklarına gittiğiniz zaman, bugün işte Cidde'den tutun Kahire'nin, Lübnan'ın sokaklarına indiğiniz zaman, Suriye'nin sokaklarına indiğiniz zaman asla ve asla İsrail'in bir dost olduğunu, Filistinlerin kötü olduğunu, Mescid-i Aksa'da her şeyin normal olduğunu söyleyen insan bulamazsınız. Burada devletin siyasi söylemleriyle halkın görüşünü birbirinden ayırmamız gerekiyor. Biz şuna inanıyoruz. Halklar eğer ki bu konuda gerekli direnci gösterirse devlet siyaseti ona göre şekillenecektir. Onun için şunu söylüyoruz her zaman. Mavi Marmara bu davada bir basamaktır. Mavi Marmara öncesinde yaşanan onlarca olaylar oldu. Kara Konvoyu oldu iki bin dokuz yılında yola çıkan. iki bin altı yılında Avrupa'nın farklı köşelerinden çıkan diğer kara konvoylar oldu. Öncesinde yaşanan Cemal Durra olayından tutun da Raşel Kore olayına kadar dünyanın birçok bölgesinden orada şehit verdiğimiz kardeşlerimiz oldu. Mavi Marmara da bu olaylardan birisiydi. Fakat Mavi Marmara'yı bu olaylardan farklı kılan ortak nokta farklı dinlerin, farklı kültürlerin, farklı renklerin ve vicdan sahibi insanların bir araya gelmesiyle oluşmuş bir hareketti.
Bu ruh aynen devam ediyor. Ve inanıyoruz ki bu ruh Mescid-i Aksa için, Kudüs için, Gazze için tekrardan yolda olacaktır. Kudüs'süz, Mekke'siz, Medine'siz bir İslam ahlakından, İslam itikadından ya da özgürlükten bahsedemeyiz. Biz burada özgürlüğümüzü savunuyorsak Kudüs'ü özgürleştirerek bunu yaparız ve diğer İslam coğrafyalarını özgürleştirerek bunu yaparız. Onun için burada siyasi söylemler ne olursa olsun, ticari kaygılar ne olursa olsun, Kudüs hiçbir kaygıya feda edilemeyecek kadar önemli bir meseledir. Onun için burada görüşlerinizi sabit tutun, sesinizi çok çıkartın ve her ne olursa olsun bu meseleyi siyasetçilerin kucağına bırakmayın. Türkiye'de güçlü bir sivil toplum kültürü var. İşte bunu yakın zamanda bile gördük. Türkiye'nin doğusunu etkileyen, on bir ilimizi etkileyen büyük bir deprem felaketi yaşanmıştı. Farklı ideolojilere sahip, farklı görüşlere sahip, farklı cenahlardan olan sivil toplum örgütleri bir araya geldiler. Ve çok güzel bir dayanışma örneği gösterdiler. Çünkü orada biz şunu gördük. Millet olarak, insan olarak, Kürdüyle, Türküyle, farklı dilleriyle, farklı renkleriyle biz mazlumlardan yana olan ve yardım etmeyi seven bir toplumuz. Asrın felaketi Kudüs'tür. Ve sivil toplum maalesef Kudüs konusunda birçok noktaya gösterdiği reaksiyonu gösterememektedir. Çünkü üzülerek söylüyorum, sanki Kudüs bize çok uzak. Sanki bizimle alakasız bir toplum, bizimle alakasız bir şehir gibi lanse edilmeye çalışılıyor. Özellikle Türkiye'deki bazı Siyonist medya grupları sanki Kudüs'ün bizim değil de başkalarının elinde olan ve buralara çok uzak bir yer olmuş gibi gösteriyor. Hayır, tam tersine Kudüs kilometre olarak da, Kudüs düşünce olarak da, ideolojik olarak da bize çok yakın ve bizden bir şehirdir. Sivil toplum burada biraz sessiz kalıyor. Sesini daha çok çıkarması gerekiyor. Çünkü Kudüs kolay kurtarılmayacak, bunu biliyoruz ve Kudüs bedel istiyor. Oradaki Filistinli kurumlar, oradaki Filistinli şahıslar, oradaki Filistinli onlarca örgüt bunun bedelini fazlasıyla ödüyorlar. Her gün öldürülüyorlar, yaralanıyorlar, hapse atılıyorlar ve oradaki kardeşlerimiz bu zulmü görürken bizler maalesef burada aynı reaksiyonu gösteremiyoruz. Ee, İnşallah ben inanıyorum ki Kudüs bizi tekrardan birleştirecek. Mescid-i Aksa bizi tekrardan birleştirecek. Ve Mescid-i Aksa'nın etrafında birleşen bu halkalar tüm İslam coğrafyalarını özgürleştiren bir güçlü sedaya dönüşecektir.